Merhaba arkadaşlar, bu videoda Knight Online oyununda görev ve etkinlikler için kullanacağım skill dizilimini göstereceğim. Skill puanlarımı 80 Archery, 60 Explorer ve kalan puanlarda Master olacak şekilde veriyorum. Skill dizerken her zaman bir numaraya Light Fit'i koyuyorum. Kaç sayfa kullanırsam kullanayım, ilk sayfamda her zaman Light oluyor. Üçlü ve beşli oku da ikinci ve üçüncü sıraya koyuyorum. Skill barda 4. ve 5. sıraya pot ve mana ekliyorum. Pot ve manayı sağ tıkla değil elle basıyorum. 6, 7 ve 8. sıraya tekli skill'ler olan 80 skill'i Ice ve Lightning skill'ini ekliyorum. Oyunda genel olarak zaten mob keserken ve etkinliklerde bu skill'leri kullanıyorum. İkinci sayfada 70 skill'i benim en çok kullandığım tekli skill. Devamına CS skill'ini ekleyelim. 75 skill'ini birinci sayfada 80 skill'inin altına ekleyebiliriz. Üçüncü sayfada destek skill'lerim bulunuyor. Tabii ki en çok kullandığımız skill Wolf ile başlıyoruz. Oyunda bizden SV isteyen karakterler için 4. sayfamıza da SV'yi koyalım. 3. sayfaya devam edersek Master 2 skill'i oldukça kullandığım skill'lerden bir tanesi. 800 def ve 400 def skill'lerini de ekledik. 200 def'i oyunda kullanmıyorum. Lupin Ice, Hide ve Curse skill'lerini de buraya ekleyelim. Bu skill'leri farmda değil ama etkinliklerde kullanıyorum. Kalan boşlukları görüntünün güzel olması açısından minörle dolduruyorum. Eğer birinci sayfa sizin için çok kalabalık gelirse tekli skill'leri ikinci sayfaya da alabilirsiniz. Oyunda görev yaparken, farm ve etkinliklere girerken kullandığım okçu skill dizilimim bu şekilde. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir başka Knight Online videosunda görüşmek üzere.